Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte animasyon Minecraft videolarını izleyeceğiz.
Aynen.
Bugün bu kadar böyle olacak videomuz. Çünkü bir sonraki videomuz biraz iptal oldu arkadaşlar.
Aynen maalesef.
Sorunlar yaşadık.
Aynen.
Bu seferlik böyle çekeceğiz. Bunu çekeceğiz şimdi.
Animasyon videoları izleyeceğiz. Animasyon videoları biliyorsunuz. Galiba bu dördüncü kez çekmemiz. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama.
İki olması lazım.
Ya ilk yok lan, şey izledik ya, Karton Box videoları izlemiştik. Bir de Alan Becker'ın bir tane daha videosu var.
Ha.
Arkadaşlar bu animasyon videosu farklı. Bu Minecraft animasyonu. Yani bunu yapan kişi Alan Becker. Zaten eski videolardan da hatırlarsınız. Videoyu koyarım ben zaten. Animasyon videolarımı izlediğim şey Alan Becker. Galiba adamın ismi Alan Becker. Yapan kişi tabii animasyon 11 milyon.
Kaç milyon abonesi var? Ya not ediyor. Bunu çıkardı, not ediyor. Tamam, anladım. Anladım. Ondan not ediyor bak. Evet.
Alan Becker diye bir YouTube kanalı var. Orada açıklama kısmında abone olabilirsiniz. Yani izleyebilirsiniz videolarını. Farklı bir animasyon videosu bu. Yani Karton Box değil. Farklı bir animasyon.
O zaman videoya geçmeden önce
Tamam.
DLive'da canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
DLive'da 19'da, yani 19.00'da başlıyor. 21.00'da bitiyor arkadaşlar.
Aynen.
Sizlerin de katılmanızı rica ediyoruz ve açıklama kısmında bırakıyoruz.
Link açıklamada arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Aynen.
Evet, videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayınız, like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Şimdi videoya geçelim.
Etle tavuk pişiriyor şu an.
Şimdi bu tamam. Bir şeyler yapıyor ama ne, nasıl bir şey olacak ben anlamadım ki.
Aynen karpuz aynen
Pişirdi. Güzel.
Etle tavuk tamam pişti, güzel. O da videoyu anlamaya çalışacak arkadaşlar, kusura bakmayın. İlk defa izliyoruz sizinle birlikte. O pasta yaptı. Galiba aynen pasta, o pasta.
Niye yıktı lan bu? İşi alacak ama yok yani, o yok. Onu almaya gidiyor şimdi galiba. Bunu arıyor.
Abi eksik malzeme var, anlamadım ki. Hani eksik malzeme olması lazım.
Toprak.
Bu arada bilgisayar arkadaşlar galiba orada bilgisayar şimdi. Aa cehenneme. Aynen cehenneme girdi, doğru. Bu da Minecraft'ta cehennem modu arkadaşlar, biliyorsunuz zaten.
Tamam, topladı bunları.
Ha, o da şey yapacak şimdi. Taştandan gizli yapıyor bak şu an.
Bunun kafası niye boş lan içi? O turuncunun. Diğerleri dolu. Evet şey yapıyor.
Bak o da cehennem yapıyor.
Aynen cehennem. Artık bu ne diyorlardı ya? Nether. Ne der mi öyle bir şey unuttum ya. Minecraft oynamayı unuttum arkadaşlar. Evet, içine girdi.
Ama yavaşça gidiyor ve arkadaşlarından gizli gidiyor bak şu an.
Aynen.
Başı tehlikeye girebilir bence ya. Arkadaşlarını alsaydı daha iyiydi.
Burayı bilen var arkadaşlar zaten Minecraft'ta oynayanlar vardır. Aha domuz.
Aha.
Aynen domuz lan o galiba.
Şu an çok tehlikede bak. Keşke arkadaşlarla beraber gelseydi. Topladı ama yiyor bak. Yememesi lazım bence. Zehirlenecek bence ha.
Ha ok attı.
Selamünaleyküm dedi. Gel benimle dedi. Tamam gidiyor. Bulmaya biliyorlar, gidiyorlar şimdi. Alıyor. Ha buldular lan. Değil mi? Ha, yok değilmiş. Oo.
O arkadaşlar o fil değil mi? Oha ilk defa fil görüyorum lan ben.
O ne lan öyle? Ben ilk defa görüyorum ben de hakikaten ha.
Fil mi domuz mu lan o?
Baksana şuraya arkadaşlar bayağı varmış bu arada. Bir yardım başkan mı ne lan o?
Oo saldırıyorlar bak.
Sarılı. Hemen kaybettiler ha.
O ben şu an hiçbir şey anlamadım ya.
Abi hayır, onu aramaya gidiyor.
Gerçekten söylüyorum.
Buradan arayacaklar bunu da. O malzemeyi buradan arayacaklar. Oo. Vay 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 vay. Şey ver lan.
Şey ne diyorlar onu unuttum ya.
Taç taç.
Hani taç. Ha başkan zannettiler bunu. Var ya patronları zannetti. Ha anladım. Yani kralları diye biliyorum ben.
Yardım şimdi onlar da yardım edecek. Bayağı bir.
Oğlum o resimdeki ne ya? Bir şey toplayacak.
Oğlum mantar mı ne bir şey işte ya.
Mantar gibi bir şey galiba aynen. Mantar da benzemiyor da.
Ha, tacı kızına bak. Tacı çıkarırken onlar saldırıyor hemen.
Bunlar ne yapıyor?
Orada yardıma gidiyor şimdi. Hep beraber bence. Aynen. Beraber gidiyorlar. Oo, bayağı bir uzun sürecek bu. Baksana. Nereden nereye gidiyorlar.
Sanki rahatlatıcı video izliyoruz ya. Uykum geldi bir anda. Oğlum nerelere gittiler lan oha.
Ama var ya bak şu an bu taç çıksa var ya çok kötü olacak. İnşallah çıkmaz.
Ne mantar verdi.
Her şeyi yiyor lan bu da. Oo arkadaş keyif yapıyor şu an.
Arkadaşları. Şu turunculuğu anlamadım lan. Allah Allah, onun içi niye boş, kafasını şey. Aa bak gördüler. Ha, bunlar da içeri girecek. Hadi bakalım.
Haydi.
Aa,
Aha yıkarsa bitti.
daha da geri gelme şansı yok o.
Vallahi.
Maviliydi galiba. Aynen mavili.
Ve kokluyor. Yardım edecek şimdi. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Arkadaşlarını arıyor. Şimdi arkadaşlarını arıyor.
Köpek mi lan bu? Domuz lan. Aa, ha, hepsi girecek galiba içeri.
Domuzlar. Ama domuzların kokusu baya bir şey. İyi yani koku şeyleri.
Tamam, hepsi girdi içeri.
Hadi bakalım. Şimdi bu mavili arıyor bakalım. Bunlar.
Ama şu an o kral.
Aha.
Aha taş çıktı.
Gitti.
Uy taş düştü. Tamam, işi bitti. Şimdi herkes ona saldıracak bak şimdi.
Şimdi sıçtı.
Oo. Tamam.
Ama arkadaşları gelene kadar ooo. Ben ne yapar ki lan? Oo öldürüyor lan.
Kaç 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 kaç.
Ne gördü? Aha. Oo.
Oo bayağı domuz var arkadaşlar bu.
Bunlar bayağı kalabalık.
Ya, tek tek öldürüyor. Bu ne oğlum bunlar? Ha bunlar galiba ayrı, baksana kıyafetleri de farklı bunların.
Yardım ettiği için de bence
Oo. Mek mek. <laughs>
sıkalım. Of.
Oo aşağı düştü. Aşağısı lav değil mi oğlum? Oo.
Hadi.
Dur bir şey bulacak galiba bu.
Nereye düştü?
Oha. Son anda var ya ölecekti var ya.
Allah.
O ne lan, o canavar mı artık ne lan o, anlamadım lan.
Nasıl bir şey lan bunlar?
Oğlum bunlar ne biçim yaratıklar lan?
Ben bunları ilk defa görüyorum. Minecraft'ta görmemiştim böyle şey de.
Bak bu arada taç orada, görüyor musun?
Aynen tacı tam üstüne.
Şimdi ne yapacak şimdi oradan nasıl?
Hareket de etmiyor lan bunlar. Nasıl gidecek bunlar şimdi?
Ne yapacak şimdi bu?
Ha, şimdi cebindeki şeyi alacak. Tamam.
Ha, hareket ettiriyor. Yiyorlar ya onları, doğru. Mantar galiba. Mantarı seviyorlar bunu. Gel gel gel. Tamam, tacı taktı.
Hı? Hadi şimdi onlar kral sandı onu bak. Şimdi başkan sandı bak. Bir yere gidiyorlar.
Her yerde kral oluyor lan bu da. Bunlar savaşmaya devam ediyor. Oğlum ne kadar domuz var lan, oha.
Oo, oğlum sürüyle geliyorlar lan. Bunlar geri çekilecek şimdi aynen. O bayağı kalabalık çünkü ya. Bunlar bayağı kalabalık. Bunlara bak, onlara bak anasını. Bunlar da geliyor yavaştan. Ha, buluşacaklar galiba bunlar. Aynen.
O arkadaşları nerede lan? Şey, mavinin. Ha bak bunlar da aynen bak. Tamam. Tacı taktı şimdi, tamam şimdi başka.
Hadi bunlar gelmeye başladı. Hemen kaçıyorlar. Nereden nereye gitti lan arkadaşlar? Baksana şuraya ya. Bir şey alacak ama bayağı bir...
Bunlar lavda yanmıyor bu arada. O canavarlar mı nedir?
Aynen. Ya düşeceksin lan. Lan. Ana.
Oo.
Oo. İyi lan. Kıl payı ya. Aha düştü lan. Oğlum tacın... Oğlum sen de bir tacı tutamıyorsun ya.
Aha düştü taç.
Yuh ya. Kafasında... Aa, ama şimdi anladılar. Anladılar herkes şimdi onu. İyi biri olduğunu anladı. Oo, bayağı bir ödül verdiler ona. İyi lan. Şimdi
Olay ne anlamadım. Gerçekten anlamadım ben ya.
buna bir şey verecekler. Eksik hani bir şey vardı bu mavili'de.
Bu arada sevmeye başladılar. Abi evine gidecek şimdi o mavili.
Ama bir şey almadı ki buradan, bir şey alması lazım.
Oğlum tamam, arkadaşları nerede? En son arkadaşları şeye girdi. Nether'e girdi. Nether miydi o bilmiyorum artık.
Aha buldu lan.
Buldu da şey yok ama.
Aha oo, bunlar daha yeni geliyor lan.
Oha bunlar daha yeni geliyor.
Oo, siz bayağı bir şey oldu ne geriden geldiler.
Domuza bak, köpek gibi şey.
Heh. Gelene kadar.
Bunlar da daha geziyor da aynen aynen.
Bak şimdi bulacaklar şimdi. Aa, istediği şeyi buldu şu an. Galiba.
Aynen buldu.
Aa, arkadaşı da geldi zaten.
Neyse resmi almadı ama. Hadi oğlum.
<laughs> Domuz öyle.
Burnuna bak ya.
Benim gibi arkadaşlar bunu. Aha.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar nasıl saldıracak yani?
Şimdi bunlara sarılır.
Oo, bunlar da öldürür şimdi. Domuza bak.
Domuz var. Domuzla beraber bak. Aha dur dediler. Domuza saygı. <laughs>
<laughs>
Oo siz yaklaşmayın diyor. Ama seviyor onlar evet. Bu arkadaşı arıyoruz diyor tamam.
Ha, aynen doğru.
Tamam bu arkadaşı hemen tanıdı zaten.
Resmi.
Oley diyor tamam. Eyvallah.
Ha, yolu gösterdiler. Bu tarafta falan dediler herhalde. Aynen.
<laughs> Hadi bakalım ya. Bulsana şu arkadaşı hadi ya.
Ha, resmi neden yere attığını gördün mü şimdi?
Burada ol.
İpucu yani yerini bulmak için.
Hani aynen.
Ama yukarı çıkmıştı en son. Öyle hatırlıyorum. Aynen doğru. Yukarı çıkmıştı.
Yukarı yukarı yukarı. Heh, heh.
Şu an biraz kavramaya çalıştım arkadaşlar ya, anlamaya çalıştım. Aha bak. İkisi de burada.
Oğlum, turuncu burada. Nasıl lan? Ve son.
Thanks for watching, guys. So that was the first episode.
Hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Yani arkadaşlar anladığımız kadarıyla şöyle şimdi özet geçeyim ben de şimdi.
Ben vallahi hiçbir şey anlamadım da abim özet geçsin arkadaşlar.
O kırmızı bir şey vardı yani buluyordu. Onu en sonunda buldu tamam mı? Bulduğunda evine döndü. O arkadaşları tabii gitmedi gelmedi yani.
Aynen aynen.
O diğer arkadaşı, üç arkadaşı, iki arkadaşı hatta öyle miydi bilmiyorum ama. Ondan sonrasını anlamadım yani. Dedi ben buldum bunu, gidiyorum evime. Bu kadar basitti sonu.
Arkadaşlar anlayanlar bir like atabilir mi? <laughs> Gerçekten ilk defa izledim de.
Yani yorumlara yazarsınız artık.
Yani amaç zaten bir şey toplamaktı. Cehenneme gitti. Oğlum ne bileyim ya, hiçbir şey anlamadım. Ama yine de arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayınız.
Aynen yorumlara yazmayı unutmayın. Size lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
<laughs> Aynen, içerik bulamıyoruz arkadaşlar.
Vallahi bulamıyoruz bakın arkadaşlar. Yani dışarı çıkamıyoruz bakın yani
Yorumlar yazın lütfen. Koronadan dolayı tabi, aynen pandemi sürecinden.
yasaklar oldu bir şey var yani çıkamıyoruz. Evde video çekiyoruz anca yani. Ama içerik de bulamıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yani siz de yorumlara bir yazın ya.
Aynen. Bu arada arkadaşlar tekrardan diyorum, orada resmi koyarım ben. DLive'da saat 7'den 9'a kadar yayındayız. Sizleri bekliyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmında linki.
Aynen.
Bu arada izlediğimizde kanalın ismi de Alan Becker. Onun da aşağıda linki vardır, bulabilirsiniz.
O zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.
А нам было интересно.
Ой-ой-ой, в сердце больше нету места. Ой-ой-ой, ты забыла про меня. Ай-яй-яй, и в душе теперь тоска.